Ben e, Murat Topçu e, ya da Murat Papşu olarak da e, kullanıyorum adımı. E, Eskişehirliyim, Çerkezim. E, Çerkezceyi aslında doğduğum ailede, evde öğrenmedim. Sonradan kendi çabalarımla geliştirdim. E, akademisyenim. E, asıl e, branşım Rusça, mütercim tercümanlık. E, tabii onun da katkılarıyla e, Çerkesçe üzerine de çalışmalar yaptım. Ee, onun dışında genel olarak bilgi verecek olursam, Çerkesçe ana vatanı Kafkasya, Kuzey Kafkasya olan bir dil. Ee, Kafkas dil grubuna dahil. Kafkas dil grubu içinde de Kuzey-Batı Kafkas dilleri olarak ayrılan Çerkesçe ve Abhazca'nın yer aldığı iki dilden biri. Tabii Abhazca ile de akraba dil. Çerkesler tarihin tarihte yaşanan e, olaylar nedeniyle bin sekiz yüz altmış dörtte biten Kafkas-Rus Savaşları sonucu Kafkasya'dan sürgün edildiler e, ve Osmanlı topraklarına yerleşmek zorunda kaldılar. E, oldukça dağınık bir e, yerleşimleri var. E, Osmanlı İmparatorluğu dağıldıktan sonra ise e, belli devletlerin sınırları içinde kaldılar. E, günümüzde en büyük Çerkes diasporası Türkiye'de bulunuyor. Türkiye dışında Suriye'de, e, Ürdün'de, İsrail'de küçük Çerkes toplulukları var. Anavatan Kafkasya'da ise Sovyetler Birliği ile birlikte kurulmuş olan üç cumhuriyette ve bu cumhuriyetin sınırları dışında yaşayan Çerkesler bu dili konuşmaya devam ediyorlar ve Çerkesçenin en iyi korunduğu yer ki orada da tehlike altında yine de Kafkasya. Oradaki cumhuriyetlerde resmi dil statüsü var. Alfabeler yapılmış, kitaplar var, gazeteler çıkıyor, televizyonlarda yayınlar yapılıyor. Eğitim dili olarak çok sınırlı da olsa kullanılabiliyor. Bunun dışında İsrail'de eğitim hakkı var. Türkiye'de ise Çerkesçe eğitim ya da yazı dili haline getirme çalışmaları Osmanlı'nın son döneminde yapılmış. Çerkes İttihat ve Teavün Cemiyeti'nin kurulmasıyla okullar açılmış. Daha sonra kurulan Çerkes Kadınları Teavün Cemiyeti'nin açtığı bir okul var. Çerkes Kız Numune Mektebi adıyla. bin dokuz yüz on dokuz yirmi üç arasında yanlış hatırlamıyorsam faaliyet göstermiş. Bu okulda o dönemde Osmanlı toplumu için ilklerden sayılan Latin alfabesiyle Çerkezce eğitim yapılmış. Ayrıca Müslüman okullarında çok görülmeyen kız erkek karma eğitim yapılmış. Daha sonra iki binlere kadar Türkiye'de Çerkesçe ile ilgili herhangi bir şey yok. Herhangi bir çalışma, etkinlik yok. iki binlerden itibaren Avrupa Birliği'ne uyum süreci kapsamında işte dillerle ilgili yasakların kalkması, ortamın rahatlaması sonucunda Öncelikle derneklerde kurslar açılmaya başlandı. Bir takım ders, dil öğrenmeye yönelik materyaller hazırlandı. Sonra iki bin on bir on ikide ortaokullarda seçmeli ders olarak müfredata kondu. Haftada iki saatlik seçmeli ders olarak hala devam ediyor. Yine iki bin on birde ve iki bin on üçte Düzce Üniversitesi'nde ve Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde Çerkes Dili ve Edebiyatı, daha sonra Çerkes Dili ve Kültürü olarak adı değiştirildi. İki bölüm açıldı. Bu okul, üniversitelerdeki bölümler hala eğitime devam ediyor. Mezunları üç dört yıldır mezun vermeye başladı. Bunun dışında sözlük çalışmaları, dili öğrenmeye yönelik materyaller hazırlanıyor. Tabii teknolojinin gelişmesi, iletişimin artmasıyla Kafkasya'da kullanılan materyalleri kullanma imkanı arttı. Biz de bu proje kapsamında dili öğretmeye yönelik, yani farkındalığı artırmaya yönelik çalışmalar dışında dili öğretmeye, öğrenmeye yönelik materyaller de hazırladık. İşte sözlükler, bu sözlüğün online olarak aktarılması, animasyonlar, video çalışmaları, resimli sözlükler, bunların dijital hale getirilmesi gibi birçok çalışma yaptık. Bu çalışmalar projemiz bittikten sonra da devam edecek. Bütün bunlara rağmen maalesef Çerkesçe Türkiye'de tehlike altında, yok olma tehlikesi altında olan bir dil. E, tabii bunun nesnel nedenleri de var. Birincisi, Çerkesler yüz elli yıl önce bu topraklara geldiklerinde bir yazı dilleri yoktu. Standart hale gelmiş bir dilleri yoktu ve oldukça dağınık bir yerleşimleri var. Türkiye'de altı yüz civarında yerleşimde Doğu ve Güneydoğu ve Trakya hariç Anadolu'nun her yerinde yaşıyorlar. Lehçe farklılıkları var. Bunun dışında tabii uzun yıllar dil üzerinde uygulanan baskılar nedeniyle dilin ekonomik ve sosyal statüsü yok. Bu nedenle de öğrenmeye yönelik bir motivasyon ya da talep yok denebilir. Ancak bu tabii son yıllarda biraz değişmeye başladı. Teknolojik imkanların kullanılmasıyla bu diller, Çerkesçe ve diğer tehlike altındaki diller daha görünür hale geldi. Hem bu dili konuşanların hem de dışarıdan insanların duyarlılıkları arttı. Çünkü bir kuşak sonra yok olacak eğer bir şey yapılmazsa. Bunun için çalışmalar devam ediyor. Umarım ki bu diller yaşamaya devam eder. Yaptıklarımız boşa gitmez. Teşekkür ederim.